bana. Çok iyi gelecek. Oh, gerçi sen hep çalışacaksın Olsun. Ben de yorgun argın odaya yatarım kendimi. Artık karımla beni dinlendirir. E yaparız tabii bir şeyler insanlık namına. Şuraya çıkalım. Ne kadar pazarlıkçı bir insansın sen ya. Gel bakayım. Gideceğimiz bu oteli biliyor musun sen? Tabii tabii biliyorum. Daha önce kalmıştım o otelde birkaç kez. Daha güzeli ne biliyor musun? Sponsor oluyor bize. Para vermiyoruz. Ya, sen daha önce kimlerle kaldın bakayım bu otelde? Nasıl? Yok canım öyle değil. Yani e, toplantı için gitmiştik. Tamam mı? E, akşama kadar kaldık gecenin bir yarısına kadar. alkol de var bünyede tabii. Ne yapalım bizi? Yatalım dedik otelde. Aklından geçirdiğin gibi bir şey değil. Sen benim aklımdan geçin nereden biliyorsun? Hayda. Sen bana yalan söylüyorsun değil mi? Hayır tatlım, yalan söylemiyorum sana ya, yok öyle bir şey ya. Yok yok, sen bana yalan söylüyorsun ya, yalan söylüyorsun sen bana. Değil tamam, yalan söylüyorum ben sana, tamam mı? Beğendiğim kızları otele atıyorum, oldu mu şimdi? Keyfin yerine geldi mi? İnanamıyorum sana ya, sana inanamıyorum. Ya yani senin başka kızları götürdüğün otele beni de mi götürüyorsun? <laughs> ya öyle bir şey yok. Var efendim var, demek senin için başka kızlardan hiçbir farkım yok öyle mi? Bana bak... Otelde benim yanıma bile sokulmuyorsun. Gider gitmez de kendime başka bir oda bulacağım, tamam mı? Tövbe, estağfurullah. Bak, yavaş git, yavaş. Sarsmadan. Tövbe, tövbe. Bak, tümsek var. Orada tümsek var. Dikkat et tümseye. Dikkat et tümseye. Oha abi, oha. Hay Aziz'e sarlı Halil'et. Oğlum yavaş sür şunu. Çocuklar var. Kusura bakma hanımım. Ya sen de bir susay. Tövbe estağfurullah. Sen önüne bak. Önüne bak. Araba kullanıyorsun. Hadi biz cüce oynuyoruz da. Senden cüce mi olur Fettah? Fetta lafı yok. O da cüce başı olacak. Ben hele bir cüce başı olayım. İlk mısıyı Saçma mı? Altı cüce olur mu hiç? Ee, eh, bir tane hiçbir şey olmaz. Şu tam prensesi oynayacak karının adı neydi? Mehtap susamış. Mehtap susamış. Eski güzellik kraliçesiymiş. Kraliçe, he. Düşün yani ben oynayacak güzellik kraliçesi. Yani benim karşımda kim var? Ama sen beni beğenmişsen. Bu, tamam e, bu mu? Ee, ne oldu beğenmedi? Allah Allah. Allah seversen bunun nerası pamuk be? Çırçıra alsan makine kabul etmez bu karıyı. Şu hale bak. Bu kardan ancak bulaşık bezi olur. Hatta olur sana ha, yer bezi ya. Ne oluyor ya? Oğlum yavaş biraz. Vay, öldürecek mi hep bizi. Oğum, ya öne geç ya da direksiyona geç yoksa ben ineyim yani ha? Söyleyeyim. Beyefendi rahatsız olmuş benden. Hadi açıyorum, iniyorum. Aç arka kapıyı. Allah Allah tamam iniyorum. Aç arka kapıyı da öne bineceğim. Baba! Abi yapma ya oğlum ne yaptın? Arkadan alırlar Saçmalama mı ulan? Delirdin mi? Allah! Delirtti o. Delirtti be. Bana değil, delirtti yani. Tübe estağfurullah ya. Allah seni bildiği gibi yapsın diyeceğim ama daha ne yapsın be adam be? Aa! Hamit? Ali, Ali Bey, Ali Bey! Allah'ım! Alsana! Ya artık geçti, boş ver. Bülent alır. Vallahi Bülent Bey, Bülent Bey! Bülent Bey dur, Bülent Bey! Aa, Hamit'im o. Allah'ım ya! Hay Allah razı olsun senden Bülent kardeş. Oh ne oldu? Hay Cevap bu vicdansızlar almadılar beni bıraktılar. Hay vardır bir bildikleri. Aşk olsun sana Bülent bey. Vallahi aşk olsun. Diye. Nerede kaldılar? Aradım Ali abi. Yaklaşmışlar. Mehtap demek ki bu ha. Hı. Yanındaki kim acaba? Uzatmalı sevgilisi. Ee, diyorlar. mi keşke. İşim gücüm var kızım. Bekleyemem başında. Ama ne? Çok da meraklıydım sanki. Kalmasan kalmam. Bana bak Mehtap. Set set diye tepinip durdum. Aha sana set. Edebinle otur. Rezalet çıkartma. İçkiden uzak dur. Allah'a dinime imanıma yoksa sıkarım bacaklarını sıkarmış. Sıkar biraz. Sevsinler. Şu ayılığı bırak artık ağzım. Bırak. Şu sanat nasıl adapte ol. Güzel. abi denize mi girsek, havluya mı girsek? O Çocuklar, <laughs> çocuklar yavaş! Kim ediyorum ben ya? Oh. Ali! Ah. Bunca çocuğun sorumluluğunu aldık, yine başımıza bir iş gelecek ya. Bir şey olmaz başlarında sinema odaları varken. Ya sen ne aşağılık bir adam oldun ya. Hayret bir şey. Bir tatil diye getiriyorsun, iş kakalıyorsun. Üf! Ha, çocuklar, malzemeler bagajda. Ben Eko'da almaya gidiyorum. Eko'da mı? Sen bilirsin. Cık. Yazıklar olsun demek. Bilirsin. Ne oldu? Patlattınız mı kaba? Onun tipin bir şey o. Hadi oradan. Elime yüzüme bulaştırdım, kızı üzdüm demeyi Ben bir bavullara bakayım ağam. Boşadınız var mı? Merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Merhaba. Ay sizi arkadaşımla tanıştırayım Hazım Bey. Merhaba, memnun oldum. Pek memnun oldum Ali Bey kardeşim. Eh, siz geldiğinize göre artık bana ihtiyaç yok. Ha? Mehtap Hanım size emanet. Merak etmeyin. Şiş, sağ solu kırmayın tamam mı? Dikkatli olun biraz. Tamam hocam, bir seti kurmaya başlıyoruz zaman. Tamam, ben yukarıya çıkacağım şimdi. Yerleşeceğim odaya, sonra aşağı ineceğim. Size biraz acele edin, hadi çabuk çabuk. Ben bir resepsiyona kaydımı yaptım. Sinem! Ne oluyor ya? Ne demek ne oluyor? Hayret bir şey. Senin eserin bunların hepsi. Benim eserim, evet. senin eserim bunlar. Valla ben bilmem, ben baş edemiyorum. zaten otelin spası da varmış. Ee varsa? Varsa? Al bakalım. Sana hayatta çocuklarınla başarılar, mutluluklar hayatta tamam mı? Ya, ya Hamiyet gözünü seveyim. Topla şunları Allah aşkına topla. Memo'cam Hocam! Bu lazım ya. Hocam! Hanım, saygılar. Ben Maho. Sizlerin prensi mi olmalısınız? Çok memnun oldum. Estağfurullah. Mehtap Hanım, o şeref bir ait. <laughs> ne kadar da yakından güzelmiş siz. Hatun <laughs> budalası! Hatun budalası! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şıkının gözüken olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz. Küçük atalbisin. sevmiş